Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizinle bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edelim. Hehe. Uçak çağıracağım. Aha çağırdım bile. Aa, yok, Spiderman'i çağırmışım ben. Sorun ne dostum? Ay. Gel sevgilim üstüme otur gidelim. Hadi gel sevgilim üstüme otur gidelim. Za. Bak şu iskeletlerdeki en zor şey buydu. Yıllar yıllar sonra. Bak sevgilini alabilecek. Ben de öyle düşünmüştüm. En kötü şey geliyor. Gasp sanırım. Değil mi lan? Gasp mı geliyordu? Unuttum. Bir ay önce yaptığınız şeyi arkadaşlar hatırlayabilir misiniz? Bir ay öncesinden. Ay önce yaptığınız şeyi hatırlayabilir misiniz arkadaşlar? What the fuck? Bu ne lan? İskeleton ne yaptın? Ananı sikeyim. <laughs> Unutmuşum burayı. Ne haber? Yuh artık. Öyle bir eşek varsa Minecraft'ta. What the fuck? Uyuma iskeleton. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Öbür video için güzel bir 500 like gelirse çok hoşuma gider arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın.